Arkadaşlar hepinize merhaba. 1 saat Urk Tron keseceğiz. Bilginiz olsun. TS'yi yeni bastım. İsterseniz bir tur beraber keselim. Time server'ında boş oluyor genelde. Şöyle bir tur keselim. Üstüme 50K para vardı. Çok büyük bir miktar değil. Onu gene bankaya atarız beraber. İtemlerimi tanıtayım. Tek slot döneceğim. Orada bir okçu arkadaş var. Buradan çöp, buz, MS tarzı şeyler düşürmeye çalışacağız. İtemler Dual Old ve 8 Fabric Set, Large Breaker, 2 tane Large Breaker'ım var. Old Belt of STR, Old STR Neck, Dual Old Roach. Herhangi kayda değer bir şey düşerse arkadaşlar tekrar kayda gireceğim. Bilginiz olsun. Şimdilikten iyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar saati göstermeyi unutmuş olabilirim. Yani 9:51 geçiyor. TS'yi de zaten aynı anda bastım. 3 dakika oldu daha geleli. VIPK'yi de göstermeyi unuttum. Herhangi bir şey yok. Magic Pack'in biri kapalı, biri burada. Boş yani. Kestiğimiz mobun sayısının pek bir önemi olduğunu sanmıyorum. Zaten bir saatten fazla Priest 500-600 mob kesiyor elle. İtemsiz olarak hani farm ve para kasmaya çalışıyoruz. Yakın zamanda itemli de çekeceğim. Umarım 3-4 aya. İyi seyirler dilerim. Beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Arada şuradan da bir tane çekebiliriz. Çünkü okçu arkadaş öldü mü gitti mi? Tamam, buraya geçelim. Daha iyi, 2 slot. Mana harcayacağız biraz ama olsun. Şöyle beraber keselim bir tur. Size de göstereyim. Burayı da. Yani çok zorlanmıyor. MS alırız umarım. Seviyorum çünkü. Neyse, kayda değer bir şey düştüğü zaman kayda gireceğim. Arkadaşlar arka taraftaki okçu gene geldi arkadaş. Neyse biz ilk MS'mizi aldık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar şunu da keseyim. Ya zaten slotu bekliyoruz. Yani şuradakini de arada sırada şöyle skill'le çekiyorum. Slota geri gidiyorum. <coughs> Bilginiz olsun. O gelecektir zaten zehir attığımız için. Biz de o sırada slottakileri kesiyoruz. Geldi zaten, onu da keseriz. Dediğim gibi çok mana masrafımız olacağını sanmıyorum. Zaten çok masraflı bir slot değil. Tek veya iki yiyor. Large Breaker'la bile iki yiyor. Güzel çöpler atacağını düşünüyorum. Bunları 5-10K'ya satarız. Mana potlarını zaten bildiğiniz üzere biriktiriyorum. Ufak level, düşük level karakterimle şey yapıyorum onlarla da. Kullanıyorum onları da. Herhangi bir lazım olduğu zamanlar kullanacağım onları. Bayağı kullanacağım çünkü Andream'da falan farm yaparken Lazım olacak o potlar. Tekrar kayda girerim arkadaşlar bir şey düşerse. Arkadaşlar bir adet BES aldık. Mag içine. Şöyle bir tur daha keselim beraber. İyi oldu, en azından kayda değer bir şey çıktı. Bu salsaydık çok daha iyi olurdu. Umarım alırız. Bir iki tane daha MS alsam fena olmaz. Tekrardan herhangi bir de kayda değer drop düşerse görüşürüz arkadaşlar. Şurada dursun. Arkadaşlar ilk silahım şimdi kırıldı. Zaten çok bir süremiz kalmadı zaten galiba. 11 dakika kadar bir vaktimiz kalmış. Dediğim gibi herhangi bir kayda değer drop düşerse tekrar kayda gireceğim. Arkadaşlar bir MS daha düştü. 5 dakikamız kaldı TS'nin bitmesine. Başka kayda değer bir drop düşerse göstereceğim. Arkadaşlar son 30 saniye kaldı. Beraber keselim. Beraber tohum atalım. Çöplerimizi satalım. Bakalım ne kazandık. Çünkü herhangi bir masrafımız yok. Dediğim gibi bu potları yine Urhay'ı, Lardoç, Dastork gibi yerlerde kastık zaten. <clears throat> Hani tohum atsak. Aynen tohum atalım. 3 saniye kalmış. Şöyle şurada çöplerimizi satalım. Ya dedim SVSC basıp yarım saat daha döneyim. Sonra vazgeçtim. Başka bir slot bakacağım. Başka bir video çekeceğim. Bugün elektrikler gitti. Biraz o yüzden geç kaldım. Satalım. Çöpleri güzel, kıymetli. Değersiz çöpü yok gibi. Megici de satmış olabilirim arada. Yani zaten satacaktım. 300k ediyor. Çok kıymetli bir şey değil. Ha, satmamışım. Onu da satacağım. Dediğim gibi sıfır masraf. Bir 10 dakika falan dedim şey kullanayım. Normal mana podu, sonra düşeni kullanırım dedim. Kurtarmadı. 2M800K MS'leri şey diyebilirsiniz. 500K da diyebilirsiniz. Çünkü kesin bir şey düşmese bile bunları böyle çöpçüye satacaktım. Sonra görev, ama bunun görevi kalmadı ya sanırsam. Kaldırdılar görevini. Öyle hatırlıyorum. <clears throat> 2M800K arkadaşlar. Herhangi kayda değer başka bir drop alamadık. Şu MS'lerimizi de buraya katalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler. Arkadaşlar video kısa olduğu için bir saatte golem çekeceğim. Bilginiz olsun. Geniye de çekeceğim yalnız. Ufak tefek bazı işlerim var. Hani çok değerli bir drop'a denk gelirsem kayda gireceğim. Bilginiz olsun. Arkadaşlar ben üzerimi göstermeyi unutmuşum. 2M 600K para vardı. Not ettim zaten. 18 tane de MS var. Ülkede herhangi bir şey yok zaten. Şöyle tekrar göstereyim. Bilginiz olsun.
Yeni ayarlarım şu şekil, %60 ayarlı HP. Recovery'de pot var, mana var. Support'ta böyle bezor koyuyoruz, seri vuruyor. Bu ufak bir detay ama bunu da fixlerler yakında, öyle düşünüyorum. Bilginiz olsun. Bu arkadaşlar sürekli duruyor burada zaten. Sisagame oyuncular arkadaşlar. Onlar mafya gibi bir şey olmuş burada. Biz de öyle boş buldukça geliyoruz. Umarım yakın zamanda gelmez. Şu mana podunun ayarı biraz 35'e çekelim. Az kaldı. Çok biter bitmez basıyor çünkü. Bir tur vur bassın bana, en azından bir tur kalsın. Yani arkadaşlar dediğim gibi herhangi kıymetli bir şey düşerse göstereceğim. Bir tane kırılmalık şey aldık arkadaşlar. Herhangi dediğim gibi kayda değer bir şey düşerse devam edeceğiz. Arkadaşlar bir kırdırmalık shell daha aldık. Herhangi kayda değer bir şey düşerse tekrar kayda gireceğim. Arkadaşlar yine geldi diğer arkadaş. Selam sabah yok tabii ki, her zamanki gibi. Ya istesek slot alabiliyoruz arkadaştan. SV'ye bakıyor da KS'leşmek pek istemiyorum. Bir takım hakaretlerde bulunup slotu terk ediyoruz. Bakalım şuralarda başka bir slot falan var mı diyeceğim de çok uğraşmak istemiyorum. Video biraz başka yerlere gidiyor sonra. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu video için bu kadarlık yeterli. Zaten dediğim gibi pek bir masrafımız olmadı. Gidelim çitinlerimizi kırdıralım. Düşen çitinleri. Bankada yine birkaç tane olması lazım. Kayıt dışı biriktirdiğim ufak bir kumar oynayalım. Arkadaşlar artı basarak para kazanma yöntemleri gösterebilirim ama herhangi riske girmek istemiyorum. Normal farmımı atarak ufak ufak paramın üstüne para katıyorum. Şurada bankada birkaç çitin olacaktı. Atlamadıysak şu bir. Bunlar görev çitinleri, onlar kırdıramayız. Kırmışım onları da. Bunların hepsi görev çitini. Bizim okçuyu 70 level yapınca giydireceğim. <clears throat> Neyse şimdi gidip 3 tane çitinimizi kıralım hızlı bir şekilde. Daha fazla uzatmayalım. Belki şansımıza dekorasyon alırız geçen seferki gibi. Yani pek fırsatımız olmadı. 20 dakika kadar kalabildik slotta. 20-25 dakika. O da kötü değil. 900K kadar nakit bir para kasmışız. Hani 50 tane de pot kasmışız. Başka da bir şey yok. Gelen pot giden potu karşılıyor zaten. Bunu daha önce söylemiştim.
Narki amca nasılsın Narki amca? Şöyle B'mize basalım hızlı bir şekilde. Belki bugün bizim yüzümüze yine güler. Gülmedi. Bu kadardı arkadaşlar. Dediğim gibi iyi, iyi seyirler. Umarım ilginizi çekmiştir. Bilginize bilgi katmıştır. Başka bir videoda görüşmek üzere.